Sevgili öğrenciler, T Y T Fizik Testi deneme yirmi altı ile karşınızdayım. Birinci sorudan başlayalım. Kırmızı zemin üzerine beyaz renkli B ve sarı renkli S harfi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre zemin ve harfler yeşil ışıkla aydınlatılırsa hangi renkte görünürler diye soruluyor. Görsel var yan tarafta sevgili öğrenciler, sizin için yani oluşturdum. Şimdi onu kullanalım. Yeşil ışıkla kırmızı kitaba baktığımız zaman ne gözükmekte? Siyah gözükmekte. Yeşile kırmızıyla baktığımızda siyah, maviye kırmızıyla baktığımızda siyah görünmekte. Yani bir ana renkle diğer ana renke baktığımızda siyah görmekteyiz. Dolayısıyla ben yeşille kırmızı zemine bakıyorum. Burayı ne olarak göreceğim? Siyah olarak göreceğim. Sarıya baktığımızda sarı kırmızıyla yeşilin bir kombinasyonu olduğu için, ikisinin karışımında sarı oluştuğu için burayı yeşille görmeye devam edeceğim. Beyaz zemini ise sonuçta burayı da yeşille görmeye devam edeceğim sevgili öğrenciler. Buna uygun seçenekte ne olmakta? Yani zemin ne olacak? Siyah olacak. Şurayı yazalım. B harfi yeşil olacak. Sarı da sonuçta yeşil olacak. Buna uygun seçenekte B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Üç ana rengin birleşmesini burada görmektesiniz. Birbirini tamamlayan renkleri de sağ taraftaki görselde yine görmektesiniz sevgili öğrenciler. Mavi ile kırmızının birleşimi magenta, kırmızı ile yeşilin sarı, mavi ile yeşilin çiyandır sevgili öğrenciler. Aynı zamanda magenta ile yeşili de ne olarak görmekteyiz? Beyaz olarak, çiyanla kırmızıyı yine beyaz, mavi ile sarıyı yine beyaz olarak görmekteyiz. İkinci soruya geçebiliriz. İkinci soruda yine bir sağ tarafta bir görseli var ama soruyu gene tabii ki okuyalım. Bir dalga leğeninde sabit periyotlu dalga kaynağı tarafından dalgalar üretiliyor. Birbiri ardı sıra oluşan dalgaların görüntüsü şekildeki gibidir diyor. Kaynak tarafından üretilen ilk dört dalga şekildeki gibi olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruluyor. Dalgaların dalga boyu bir kere yan tarafa baktığımızda kaynaktan çıktıktan sonra bazı yerlerde sıklaştığını, bazı yerlerde uzaklaştığını, bazı yerlerde daha da uzaklaştığını görüyoruz. Sağ taraftaki görsele göre o halde en hızlı nerede, en yavaş nerede diyebiliriz sevgili öğrenciler. Sığ olan yer en düşüktür, derin olan yer en yüksektir. Yani çok derin en ileride olduğu için V dört, V üç, V iki, V bir şeklinde bunu çizebiliriz. O halde en derinde olanında dalga boyu en büyük olacaktır sevgili öğrenciler. Aşağıdaki görsele tekrar baktığımızda genliklerini incelediğimizde genlik nedir? İlk başta sabit gitmektedir. Sonra derinlik artıyorsa genliği de tabii ki artacaktır. Yine derinliği sabitse genlik sabit kalacaktır. Derinlik azalıyorsa genlik de düşecektir. Ancak burada frekans nedir? Hepsinde sabittir sevgili öğrenciler. Peki hız nedir? Hız sonuçta sabit olduğu yerde belirli bir hızı varsa o halde hızın da sabit olduğunu görmekteyiz. Derinlik artıyorsa hız da artacaktır. Yine derinlik sabitse aşağıdaki görselde yine hız sabittir. Derinlik azalıyorsa o halde ne olacaktır? Hız da düşecektir. Yine aşağıdaki görselde yani buna bir, buna iki dersem onu incelediğimizde dalga boyu aynıdır, değişmiyordur. Birinci bölümde yani ikincinin bu birinci bölümünde şunu iki yapalım, bunu üç yapalım, bunu dört yapalım. İkinci bölümünde ise derinlik artıyorsa dalga boyu artmış. Derinlik sabitse dalga boyu sabit, derinlik azalıyorsa dalga boyu düşmüş. Şimdi dalga, dalgaların dalga boyu birbirine eşittir bilgisi sonuçta yanlış bir bilgidir. Buna yanlış dedik. İlk üretilen atma en uzaktakidir. O halde o da yanlıştır. K atmasının hızı ile L atmasının hızı birbirine tabii ki nedir sevgili öğrenciler? Eşit değildir. O da yanlıştır. L atması M atmasının bulunduğu yere gelince, yani bu buraya gelince M atması da N atmasının bulunduğu yere tabii ki gelecektir. Bu doğrudur. Doğruyu bulmuş durumdayız. Ama E seçeneğine de bakalım. Leğendeki su derinliği kaynaktan uzaklaştıkça azalır diyor. Değil. Hayır, artacaktır. Bu da yanlıştır. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, üçüncü soruya geldik. Bir elektroskopla ilgili bir soru. Şekil birdeki yüklü özdeş elektroskopun topuzlarına iletken bir kabloya bağlanmış nötr lamba dokunduruluyor. İletken teller topuzlara dokundur, dokundurulduğunda lamba yanıyor ve daha sonra elektroskopun ne diyor? Yaprakları tamamen kapanıyor. Şimdi elektroskopun yaprakları tamamen kapanıyorsa ve belirli bir elektrik akımı oluşuyorsa o halde yapraklar da tamamen kapanıyorsa yük büyüklükleri birbirine eşit ve zıt demeliyiz sevgili öğrenciler. Yani bu doğrudur. Elektroskoplar başlangıçta yük işaretleri aynıdır diyor. Hayır, aynı değil. Biraz önce belirttik. Yapraklar kapandıktan sonra yanmaya devam etmeyecektir. Yanmaya devam eder diyor. Hayır, yanmayacaktır. Çünkü artık yük alışverişi kalmamıştır ve ikisi de nötrleşmiştir. Yani sadece bir doğrudur. Yanıtımız A seçeneğidir. Ama elektroskop yaprakları hakkında hareket şekilleriyle ilgili şöyle kısa bir bilgi verelim. Bunu bir okuyalım. Bir cismin elektrikle yüklü olup olmadığını anlamak için nötr bir elektroskopun topuzuna dokundurulur. Elektroskopun yaprakları açılmazsa cisim nötr demektir. Yapraklar daha da açılıyorsa cisim ile ilgili elektroskop aynı cinste yüklüdür.
üç. Yapraklar kapanıyorsa cisim ile elektroskop zıt cins yükle yüklüdür. dört. Yüklü bir elektroskopa iletken bir cisim dokundurulduğunda elektroskopun yaprakları biraz kapanıyorsa iletkenin dokundurma işleminden önceki yükü için kesin bir şey söylenemez. İletken dokundurulmadan önce nötr, artı yüklü ya da eksi yüklü olabilir. Bu bilgilerden sonra artık dördüncü sorumuza geçebiliriz. Burada sevgili öğrenciler, akım geçen bir telin etrafında oluşan manyetik alanın nelere bağlı olduğuyla ilgili bir soru. Sorumuzu okuyalım. Üzerinden I akım geçen düz telin D kadar uzakta A noktasını oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğü B'dir diyor. B sevgili öğrenciler K çarpı iki i bölü D formülüyle bulunuyor. Bu ortamı göstermektedir. iki i'deki i akımdır. D de uzaklıktır. Yani ortamla doğru, akımla doğru, uzaklıkla ters orantılı olarak değişmektedir sevgili öğrenciler. Buna göre baktığımızda I akımı A, I akımı arttıkça A noktasındaki manyetik alanın büyüklüğü artacaktır. D arttıkça azalacaktır. Ortamın manyetik geçirgenlik katsayısı arttıkça yine artacaktır. Dolayısıyla E seçeneğidir. Yandaki görselde de belirttiğimiz üzere sevgili öğrenciler. beşe geldik. Kütleleri eşit M X, M katısı ve Y özdeş, Y sıvısı özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyor. Bir süre sonra X katısının sıcaklık artışının Y sıvısına göre daha fazla olduğu görülüyor. Bu durumun sebebi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir? Q'yu unutmayalım sevgili öğrenciler. Q eşittir verilen ısı, madde miktarı, öz ısı çarpı sıcaklık değişimine sebep olacaktır. Her ikisine özdeş ısıtıcılarla Q kadar verildiğine göre o halde kütleleri eşitse yani M X çarpı C X çarpı delta T X diyelim. Karşı tarafta da M Y çarpı C Y çarpı delta T diyeceğim. M X ile M Y'yi birbirinden sadeleştirebilirim. Çünkü kütleleri eşit diyor. Şimdi sevgili öğrenciler ne diyor? Bir süre sonra X katısının sıcaklık artışının yani bunun büyük olduğunu söyleyebilirim. Evet, Y sıvısına göre fazla olduğunu söylüyor. Bu da küçükse, e bunlar birbirlerine eşitse o halde ne olacaktır? Bu küçük olacaktır. Bu sefer de bu büyük olacaktır. Ona göre yaptığımızda, düşündüğümüzde sevgili öğrenciler, yani burada baktığımızda D seçeneğin Y sıvısının, Y'nin öz ısısının X'inden fazla olması gerektiği sonucu ortaya çıkmakta. Diğerlerini okuduğumuzda X'in X sıcaklığının Y'ninkinden fazla olması yanlış. Y'nin X sıcaklığının X'inden fazla olması yanlış. X'in öz ısısının Y'ninkinden fazla olması yanlış olacaktır.
X'in X ısısının Y'den fazla olması yanlıştır. Doğru olan biraz önce yaptığım gibi her ikisi de Q olarak alıyorsa bunların öz ısılarıyla sıcaklık farklılıkları çarpımlarının birbirlerine eşit olması gerekmektedir. Küçük yanıtımız D seçeneğidir. Altıncı soruya geldik. Altıncı soruda bir etki tepki ile ilgili bir soru sevgili öğrenciler. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde hareket eden beyaz renkli bilardo topu durmakta olan kırmızı renkli başka bir bilardo topuyla çarpışıyor. Çarpışmanın etkisiyle beyaz bilardo topu kırmızı bilardo topu bir, beyaz durup kırmızı bilardo topu hareket ediyor. Buna göre çarpışma esnasında yargılardan hangileri doğrudur diyor. Okuyalım. Beyaz topun kırmızı topu uyguladığı kuvvet kırmızı topun beyaz topu uyguladığı kuvvete eşit büyüklüktedir. Yani etki eşittir tepki olacaktır. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla bu doğrudur. Peki beyaz topun kırmızı topu uyguladığı kuvvet kırmızı topun beyaz topu uyguladığı kuvvetten daha büyüktür diyor. Zaten etki tepkiye eşit olduğunu söyledik. Bu yanlıştır sevgili öğrenciler. Kırmızı top duruyorken topun yere uyguladığı kuvvet yerin topa uyguladığı kuvvete eşit büyüklükte olduğu için dengede durum, denge durumundadır. O halde onun da eşit olmasını beklemekteyiz. Eşit olmalı. O yüzden cevabımız bir ve üçtür. Yani D seçeneğidir diyorum ve son soruya geliyorum. Bu soru verimle ilgili bir soru. Verimin ne olduğunu ilk önce yazmamız lazım. Verim eşittir alınan bölü kullanılandır. Dolayısıyla buna uygun olarak araçlarımızın verilen enerji ve kullanılan enerji arasındaki en yüksek verime sahip olanı yazmalıyız. Alınan bölü kullanılan diyor. Alınan nedir? yirmi beş, yani kullanılan alınan aynı şey. Verilen nedir sonuç olarak? Ee, yani şöyle diyelim, alınan kullanılan oluyor tabii ki. Ee, sonuçta bunu yirmi beşi neye böleceğim? yüze böleceğim. Verilen yani yüz e, vermişim. Yani buna şöyle diyelim. Buna verilen diyorum açıkçası. Alınana da kullanılan diyelim. Yani elde edilen diyelim. Bu da nedir? on sekize altmış olacak. Bu da yirmi dörde otuz olacak sonuç olarak. Diğeri de beşe kırk olacak. En sonundaki de seksene iki yüz olacak. Buna göre en yüksek oran hangisinde çıkacak? Elektrik motoruna baktığımız zaman yani onun alınan bölü e, kullanılan e, şeyi e, verileni elektrik motorunda göreceğiz. Yani yanıtımız C seçeneğidir sevgili öğrenciler. Bir başka denemede buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.